Hakkı Akyüz Mutfak Eşyalarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Lava'nın yeni gelen mini mini tencereleriyle tanışacağız. Zaten mağazamızda büyükleri vardı. Şimdi minikleri de eklendi. Bu minik tencereler gerçekten çok tatlı. O kadar minikler ki küçük porsiyonlar için, çocuklar için, bebekler için. Şöyle 3 boyu mevcut. 3 küçük, orta ve biraz büyük diyebiliriz. Rengarenk, yeşili, kırmızısı, capcanlı bir turuncusu. Hepsi mevcut. Mavisi, siyahı. Gerçekten çok kaliteli ürünler ve yemekler de çok lezzetli oluyor açıkçası. Böyle porsiyonu küçük yapmak istiyorsanız çocuklar için olabilir. Böyle minik şeylerde, minik porsiyonlarda gerçekten çok güzel. Daha hızlı olur işleriniz, yemekleriniz. Kırmızısı da gerçekten çok tatlı. Şöyle göstereyim. Evet, lava kalitesi gerçekten kendini belli ediyor. Evet, birçok boyu mevcut. 3 boyu mevcut, renkleri mevcut. Bu ürünleri yakından incelemek ve satın alabilmek için sizleri mağazamıza bekliyoruz efendim. İyi günler dilerim.